Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Yuki arabalarına göz atacağız. Burada bir tane 2023 model 6000 kilometrede bir Yuki var. Otomatik elektrikli bir aracımız. 2023 model dedik. Fiyatı 340 bin lira, 50 beygire kadar bir güce sahip. Arka çapraz bu şekilde. Yandan bu şekilde jantları beğenmedim. Çok basit duruyor. Üçgensi bir jant fakat renkler ve zevkler tartışılmaz bildiğiniz gibi. Tokat merkezde bu aracımız. Başka bir araca geçelim. Burada yeni kasa bir 2023 model 6000 kilometrede bir Yuki Ami'miz daha var. Bunun fiyatı da 487 bin lira, elektrikli otomatik vites bildiğiniz gibi. Bu aracımız ise Konya Karatay Fevzi Çakmak Mahallesi'nde. Burada bir tane tırın üstünde resimler var. Hepsi aynı. 0 kilometre bir araç, 2023 model elektrikli otomatik vites, fiyatı 410 bin lira. Her elektrikli araba videosunun sonunda yaptığım uyarıyı burada da yapacağım. Elektrikli araç alırken en az 40-50 kişiye sorun, forumları okuyun, videoları izleyin, yazılar okuyun. Çünkü kimsenin bir 20 yıllık elektrikli araç kullanma tecrübesi yok. Herkes yeni olduğu için birçok bilgi kirliliği var, birçok dolandırıcı var, birçok akü çeşidi var. Bunları detaylı bir şekilde araştırın, paranız boşa gitmesin. Elektrikli araç alırken kesinlikle detaylı detaylı araştırmalar yapıyorsunuz. Videoyu durdurup buradan diğer model ve fiyatlara göz atabilirsiniz. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim.